Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün günlerden 25.04.2025, 10'u 55 geçiyor. Gerçekten mi? Ben Serra. Hemen hemen her gün Kick'te canlı yayınlar yapıyorum. Sohbet ediyoruz. Genelde sohbet ağırlıklı yayınlar yapıyorum. Aynı zamanda oyunlar da oynuyoruz. Haberiniz olsun. Hoş geldiniz kanalıma. Bu benim çektiğim böyle ilk ciddi vloglardan ya da koyacağım, en azından yükleyeceğim ilk ciddi vloglardan bir tanesi. Ciddi derken ciddi ciddi vlog olan. Çünkü genelde küçük küçük çekiyorum, sonra hiçbirini koymuyorum falan fistan. Bakalım. Şu anda eve tekim. Depremin üzerinden 6.2 sanırım. İstanbul'da olan depremin üzerinden 2 gün geçti. Şu anda evde tekim. Dedim ki canım sıkıldı, hem kafamı dağıtmış olurum. Bir vlog çekeyim. Aslında dün biraz çektim. Ama hiçbir yere bağlanmadı vlog ve çok boş bir gün geçirdim gerçekten. Şu an Leo kumunu kazıyor. Öncelikle yerim olmadığı için telefonumda şu anda ve Google fotoğraflarda da yerim olmadığı için 4K çekmiyorum bu videoyu. Arka planda çok kalabalık ya. Dur bakayım şöyle bir. Bugün yapacağımız çok fazla şey var. Bugün en azından ya da yarın bir bitirmem gereken bir proje var. Benim kameraya mı bakmam gerekiyor yoksa buraya mı bakmam gerekiyor? Bir sonraki videoda bunu düzelteceğim. Şu anda emin olamadım. Bir proje bitirmem gerekiyor. Yine yarına çalışmam gereken bir ders var. <clears throat> Aynı zamanda şimdi kahvemi demleyeceğim. Önce onu yapayım. Öyle konuşuruz bol bol. Bir de Valorant <laughs> oynamam gerekiyor. Bir de duş almam gerekiyor ama şu an evde tek olduğum için duşa girmeyeceğim. Çünkü kedim var benim, biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz ki, adı Leo. Bir deprem olursa Leo'nun yanında olmak için ve evde şu an tek olduğum için şu an Leo yaramazlıklar yapıyor. Şu an evde tek olduğum için duşa şimdi girmeyeceğim. Bir cilt bakımı falan da yapar kendimize geliriz diye düşünüyorum. Cildim birazcık düzelmeye başladı gibi. İnşallah böyle devam eder. Şimdi sabah kahvaltıda ay çöreği yiyeceğim için tekrar bozulabilir. Ben ne zaman tatlı ile ilgili bir şey yesem cildim hemen patlamaya başlıyor. Sivilce patlıyor. Şimdi su ısıtıyordum kettle'da. Bir ona bakalım. Sonra kahvemizi yapalım. Sonra kahvaltımızı yapalım. Su ısınmış. Sel akmaya başladı. 5 dakika. Did you sleep with it gone underneath our bed? Leo şu an ezandan korkuyor.
Kelebeğim, sen gelip yattın mı? Sen gelip yattın mı koca bebek? <gasps> Öpeceğim. Oh canım oğlum. Yapmam gereken çok önemli bir şey <laughs> var. Google fotoğrafları boşaltmak ve galerimi boşaltmak. Bugün gerçekten biraz uzun sürecek bunlar. Selen sesi umarım gelmiyordur ama muhtemelen geliyor. Çok özür dilerim. Kaşlarımı açacağım. Ya bugün iyi başlayacaktım güne ya. Bugün gerçekten iyi Benim hala kamera derdi. Allah kahretsin ya. Mousepad'im gitti. Çığlık atmak istiyorum. Huh. Şimdi tam bir saat oldu. Bir saattir Google fotoğrafları ayıklıyorum, siliyorum, bir şeyler yapıyorum. 200 GB'lık alan almıştım ben. 200 GB'dan sonra bence 500 GB'lık falan da yer olmalı. Yani 1 TB alabiliyorsun galiba bundan yüksek. O da yıllık 2000 lira. Bana pahalı geldiği için almadım. 176 GB'lık yerim var. Yani hemen hemen 25 GB'lık bir yer boşaltımı yaptım. Artık video çekebiliyorum. Az önce video çekme yerim yoktu. O yüzden ancak şimdi güncelleme yapabiliyorum. Bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Bu gerizekalı deprem uygulaması bana delirtecek, kafa yedirecek yani gerçekten. Tam sifon sesi. Sabah 3 kere, 3 kere bildirime uyandım. 3 kere. Benim burada olmayan depremleri beni bir uyandırdı. Panikle uyandım. Depremden çok bu uygulamanın paniği beni <laughs> gerçekten çok şey yapıyor. Bir kere 3,5 olmuş. Bir kere 4,5 mu öyle bir şey olmuş galiba. Biri İstanbul'da bile değil. Ama uyandırdı sağ olsun gerçekten. Şimdi telefonumun şarjı az. Şimdi biraz yer boşaltımı yaptım ben. Ay şuraya geleyim, şöyle güzelce bir güneş ışığında çekelim videoyu kız. Hı? Şöyle biraz. Oh. Oğlum. Kedime bakın. Neyse, ne diyordum? Bu gerizekalı deprem bildirimi uygulaması yüzünden artık gerçekten <laughs> panik atak geçireceğim diye düşünüyorum. Gerçekten zorladı beni ya. Yandım ayol. Fethi'nin yanında. Onun dışında sizden bir ricam var. Bana uygun fiyatlı YouTube için, daha doğrusu vloglar için kamera öneriniz varsa. Ay şunun kolları o kadar kırışık durdu ki kırka gidikten sonra çok kötü duruyor. Özür dilerim. Özür dilerim, ben ütü yapmayacağım. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Ne yapsak ki? Neyse şöyle durayım. Uygun fiyatlı bir YouTube için kamera önerisi olan varsa gerçekten çok iyi olur. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Onun dışında Ben demin çok şey konuşacaktım ama video çekemedim. O yüzden mal gibi kaldık. Şimdi bugün yapmam gereken ne kaldı? Şu projemi bir bitirmeye çalışacağım. Ama onu laptop'tan yapacağım için şimdi yatakta yaparım muhtemelen. Sonrasında da bakarız ya. Bakarız. Şu an saat kaç? Saat 2'ye 15 var. Hadi bakalım. Bir şey soracağım arkadaşlar. Eğer aranızda kedisi olan var mı? Varsa sarman <laughs> kedisi olan var mı? Çünkü sarmanların ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Mücadele etme konusunda, işte bir şeylerle uğraşma konusunda çok inatçı kediler. Ve depremden dolayı artık hani gerçekten Leo'ya bir tasma takmak istiyorum. O tasma da hem benim adım, soyadım, numaram olsun. Zaten çipi de var da hem de hani çipi olmasına rağmen ev kedisi olduğu korkaklığından belki anlaşılıyor olabilir. Hiç dışarıyı bilmediği için ama gel bir göstereyim seni ben. <gasps> Gel. Hani bakıldığında böyle direkt anlaşılacak bir kedi değil bence. Çünkü hem çok korktuğu için bir yerlere saklanıyor. Dışarıda nasıl tepki verir bilmiyorum. Küçükken arada çıkarıyordum dışarıya ama çok uzun zaman, yani 2-3 senedir hiç dışarının yüzünü görmedi. Çok korktuğu için <laughs> ne o yapma. <laughs> İşte böyle bir kedi bu. Çok korktuğu için ben box'ın dışına örtüyle kapatıp öyle veterinere götürüyorum. Değil mi aşkım? O yüzden bir tasma alıp AirTag takmak istiyorum o tasmaya da. Eğer aranızda AirTag kullanan, ben daha önce hiç kullanmadım. Ya da kedisi tasmaya alışkın olmayan kedisini tasmaya alıştıran varsa, ben normalde hani tasma çok önerilmiyor kedilerde, boynunu falan durduk yere iz yaptığı için takmıyorum. Hiç takmayı denemedim. Ama gerçekten gerekiyor. İstanbul'da yaşıyoruz sonuçta. O yüzden bu konuda önerisi olan varsa, güzel tasma satan yerler, böyle sağlam, hem Leon'a zarar vermeyecek, boğmayacak yerler olan varsa önerilere açayım, haberiniz olsun. Benim onda çok yazılımcı tipi yok mu ya? Ya da hırsız. Tam hırsız tiplisine. İllegal işlerle böyle kumarla falan uğraşacak bir tipin var ha. Oh yapma. Bir de ben birkaç artık tırnakları uzamasına rağmen tırnaklarını kesmiyorum Leon'un. Birkaç gündür. Çünkü bir belli olmaz. Kendini savunacak durumda olsun oğlum. Ne olacağı hiç belli olmaz. Hayatta kalabilsin istiyorum. Oh aşkım. Hayır, sarılacağız. Böyle sarılacağız.
Şu an hala projemi yapıyorum. Gerçekten çok mayıştım. Yoruldum. Saat 14.43. Acaba kaçta başladım? Bir saat olmuştur herhalde. Artık birazdan duşa gireceğim. Annemler eve geldi. Biraz daha yapıp 3.30 gibi falan duşa girmeyi planlıyorum.
Öyle bir bilgilendirme yapayım dedim.
Ben şu an telefonum o kadar sıkıntılı bir yerde <laughs> duruyor ki. Şimdi şöyle, ben biraz bu yaptığım projeden bahsedeyim. Aynada şu an beni görebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz daha çevirelim, bana odaklanın. Şöyle, topluma hizmetler diye bir dersimiz var bizim. Son sınıfta olduğum için. Ya ne oluyor dışarıdan sürekli bir sesler ya. Neyse, bu derste bir yerlerde staj falan yapmanız gerekiyor. Staj gibi işte topluma hizmet vermeniz gerekiyor. Bizim de okulun kütüphanesinde görme engellilere kitapları dinlemeleri için aslında sesli kitap oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sesli kitapların oluşması için de işte kitapları bize PDF ve Word olarak attılar. Bu kitapları böyle biçimlendirilmemiş bir şekilde bir kopyalıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. İşte sonra yazım hatalarını düzeltiyorsunuz. Aralarda böyle tireler falan var, bir sürü saçma sapan sembollere dönüşüyor. Onları normal hale çeviriyorsunuz. Kitap normalde benimki 200 sayfaydı. Word'e yapıştırınca, mesela ben 26. sayfadayım, unutmayalım. 124 sayfa kaldı. Ben 26'ya anca geldim. Bir de kitabı sardı da yani okuyorum. Kitabın adını da hemen söyleyeyim. Güz Kokulu Günahlar kitabın adı. Hakan Yaman'ın. Bayağı bir betimleme var kitapta. Uzun zamandır bu kadar betimlemenin olduğu bir kitap aslında okumamıştım. Hem kitap okuyorum aslında hem de işte şu anda çeviri yapıyorum. Biraz da beni izleyin siz çeviri yaparken en iyisi. Yanında Kardelen Yıldırım'ın vloglarını izliyordum. Aslında vlog kısmında beni çok motive eden kişi Kardelen Yıldırım. Çünkü ben onun vloglarını çok seviyorum. Yani 40 dakikalık video böyle yanda hemen açıyorum, podcast gibi şak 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 dinliyorum. Çok ekrana bakmadığım zaman işte başka şeyler uğraşırken. Onun dışında bir şeyler yaparken genelde Fatih Altaylı açıyorum yana. Ya da kimi açıyorum? Zade'nin videolarını açtığım oluyor falan. Böyle bir sürü şey izliyorum sürekli. Gerçekten artık video izlemeden bir şey yapamaz hale geldim. Şu anda da çeviri değil. Ne denir? Proje işte devam ediyorum. Topluma Hizmetler Projesi'ne. Biraz siz beni hem aynadan hem kameradan izleyin yaparken. Umarım telefonum <laughs> devrilmeyecek. Umarım yani. Biraz şöyle deneyeyim, siz de görmüş olun. Ama ekranım çok yansıyor, göremiyorsunuz. Telefonu devirmeden. Şöyle. Hepiniz böyle çalışmıyor musunuz? Kimse kusura bakmasın. Yani laptop'tan çalışan herkes bu şekilde çalışıyor. Kimse o masaya gidip oturmuyor. Yalan söylemeyin yani gerçekten. Şimdi başlıyorum. Martı sesleri eşliğinde. Hadi bakalım.
Bu arada ben mum bir koklayayım. Böyle şeyler yaparken hep yanda mum tutuyorum. Çünkü çok güzel kokuyorlar. Annem kokulu mum zararlıymış falan dedi az önce gelip ama gerçekten çok seviyorum. Bir sürü kokulu mum bitirdim. Hepsi de Ikea'dan bu arada. Ikea sanırım boykot şu anda ama yeni almadım zaten. Sayfa 40'a geldim şimdi. Aslında 96. sayfa oluyor orijinal kitapta. Ama işte Word'e yapıştırınca dediğim gibi 100 sayfa azaldı kitap. Şimdi çok acıktım. Bir de duşa gireceğim. Ondan sonra tekrar yapacağım. Yani bugün bunun ya sonuna gelmem lazım ya bitirmem lazım. Gece falan en azından bitirip mail atmam lazım. Kontrol edip geri dönmeleri lazım. Çünkü bana Nisan'ın sonuna kadar kontrol edilmiş bir şekilde hocalara gönderilmiş olması gerekiyor. Şimdi duşa gireceğim. Sonra çıkıp bir yemek yerim. Allah'ım ya, deprem oluyordu, onun bildirimi geldi zannettim, bir saniye. Aa, delireceğim. Şimdi duştan çıktım, saçımı tarayacağım. Bir de <laughs> biliyorsunuz ki depremin kadınlar üzerinde etkisi erkekler üzerinde olan etkisinden daha fazla olduğu için her an dışarı çıkabilir pijamalar giymeyi tercih ediyorum son 2 gündür. En düzgün pijamam da bu. Ya bunu düşünmemiz bile çok korkunç bu arada ama yani sadece bir saçımızı taradıktan sonra kremleyeceğim ve kendi halinde biraz kurumaya bırakacağım. Çok kırılmaması için ben saçlarımı kurutmuyorum genelde, kışın hariç. Güzelce bir kremleyip tekrar tarayalım. Urban Care'in Soft and Shine Oiling Cream durulanmayan bakım kremi, kuru ve zayıf yavaş uzayan saçlar için. Şöyle diplerine gelmeden güzelce kremliyorum. Saçlarım birazcık kurusun, saçımı saracağız. Şimdilik böyle bu halde bırakıyorum. Katlarım bakar mısınız? En uzun kat, en kısa katım bile şurama geldi yani. Normalde benim katlarım şöyle falandı. Tekrar saçımı mı kestirsem? Uf, bunu da yorumlara yazın. <laughs> Karar veremiyorum. Kendim hakkında hiçbir şeye karar veremiyorum ya. Şimdi yapmadığımız şeyler. Kaşımı açmayı unuttum duşa girmeden önce. O zaman bugün kaş açma işlemi iptal. Şu projeyi gerçekten artık bitirmem gerekiyor. Herkes bitirip teslim etmiş. Bir tek benim kaldı. Şu an o yüzden full proje odaklı gideceğim. <clears throat> Saat kaç?
Saat 5. Proje, proje, proje. Başka hiçbir şey yapmaya gerçekten vaktim kalmayacak muhtemelen bugün. Şey çok saçma oldu. O kadar YouTube'a atarım diye 4K video çektim. Hiçbirini atmayıp şu an HD çektiğim videoları atacak olmam. Biraz mallık. Neyse, bu videoyu biraz kalitesiz izleyin. Bir şey olmaz. Şimdi bir yüzümüzü hemen bir nemlendirelim. Ay mikrofon şu an. Bilgisayarın mikrofonu gölge yapıyor ya, delireceğim. Bu arada az önce vlog çekiyorum diye story attım ve gerçekten oley falan yazanlar oldu. O yüzden çok mutlu oldum. Nemlendirici. Okey. Şimdi çalışmaya devam. Bilgisayarımı masaya geçirdim ki biraz daha hızlı çalışayım diye. Şimdi saçımızı sarmayı deneyeceğiz ve çorapla. Hadi bakalım. Uzun çorap aldım. Şimdi beyaz çorapla saracağız. Hiç estetik değil ama yapacak bir şey yok. Şöyle tutuyorum. Saçımı sarmaya başlıyorum. Bunu da içine. Ama bu böyle açılıyor bu ucu. Ya o kadar kötü duruyor ki. İnanılmaz kötü duruyor. <laughs> Milletin ne kadar estetik duruyor. Sadece uzun beyaz çorabım varmış. Şu an fark ettim yani, yapacak bir şey yok. Birazcık böyle duracağız. Zaten muhtemelen bir dahaki videoyu açtığımda ben bunları çıkarırım. Bu kısmı hiç göstermem bile belki. Çok kötü durdu ya. Bu ne? Hadi bakalım açınca ne olacak? Çok yoruldum. Şu beyaz çoraplar da çok kötü duruyor gerçekten. Of, saat 6:25 geçiyor ve projem hala bitmedi. Muhtemelen bu gece ya da yarın sabah yapıp göndereceğim artık. Şu an biraz mola vermek istiyorum. Oh.
Sana kurban olsun annen ya. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Oh. Yattığı yere bak. Artık akşam oldu. Ben şu saçları bir açıyorum. Oha. Bunlar biraz açıldı gibi oldu. Ben bunları tekrar taktım. <laughs> Şaka mı? Bu ne? İnanmıyorum. Üstü çok şey kaldı ama. <laughs> Çok güzel oldu. Ama bana böyle saçlar çok yakışmıyor. Bence. Çok yakışmadı böyle saçlar yani. Bir de üstü biraz fazla kabarık. Ama çok sağlıklı durdu. Şimdi giyineceğim. Sonra yayın açacağım. Gösteririm tekrar. Çok iyi. Çok kalitesiz çekiyor. Buradan sonra bir kapanış yapmadan <laughs> videoyu bitirmişim ve yayın açmışım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şu an 2 gün sonradan edit yaparken bu videoyu çekiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer beni Instagram'dan bakın hala takip etmiyorsanız bütün linkler aşağıda, ki Instagram gibi bütün bilgiler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın diyorum ve bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Öpüldünüz.